Yana. Efendim Ankara'da SMA'lı çocuklarının tedavisi için yani çaresizlik içinde sokaklara dökülen, çare arayan anneler Sağlık Bakanlığı'nın önünde bir protesto yaptılar. Şimdi o protestoyu izleyelim, oradaki diyaloglara ne olur kulak kesilin.
Dün bir çocuk daha öldü. Demagoji yapmayın. Ne demagojisi? Benim çocuğum demagoji yapmayın. Ne demagojisi? Geçin. Ne demagojisi kardeşim? Ne diyorsun? Geçin. Benim çocuğum ölüyor, ölüyor.
Ben Hatay İskenderun'dan geliyorum. Evimde eşya kalmadı. Bağışların ilerlemesi için yatak odamı sattım. Çocuğun oyuncaklarını sattım. Çocuğun ayakkabılarını sattım. Daha giymediği bir ayakkabıyı sattım. Yani buralara kadar geldik. Birazcık hiç olmazsa bağış ilerlesin.
SMA hastası Yiğit Akkaya'nın babası Bahadır Akkaya ve onun gibi çaresiz pek çok aile yine Sağlık Bakanlığı'nın önündeydi.
Her gün torunlarınız ölüyor Sayın Cumhurbaşkanım. Bir şeyler yapın ya. Hani güçlü Türkiye?
Bizim çocuğumuzun fazla vakti yok. Söz verdim ona, ben bu ilacı kızım sana getireceğim dedim. Allah rızası için artık bizi görmezden gelmeyin. Size yalvarıyorum.
Kumsal, Bediye Ferhan, Poyraz Ali, Enis Talha, Ayaz, Miralina, İsmail Çağan, Ali, Ömer Akif. Bebeklerin aileleri kendi çabalarıyla yurt dışında 2,5 milyon dolarlık tedaviye ulaşmak için kampanyalar düzenlerken tedavinin Türkiye'ye gelmesi için de bakanlıkla görüşmeler yapıyorlardı. Ama SMA Bilim Kurulu'nun kararı ve Sağlık Bakanı'nın son açıklamalarıyla hem umutları yıkıldı hem de kampanyaya destek verenlerin sayısı azaldı.
Gen tedavisinin etkinliğine dair bilimsel platformlarda yayınlanan kanıtlar henüz yeterli düzeyde değildir.
Bu bilimsel veriler yeterli değilse bu tedavi nasıl Amerika'da, Avrupa'da, Almanya'da, Macaristan'da uygulanan bir tedavidir.
Bir anne olarak ben evladımın tabutunu yaptım ki her gün bir evlat ölüyor. Benim oğluma sıra ne zaman gelecek de biz korkuyoruz ya, biz bekliyoruz.
SMA Bilim Kurulu hastalığın tedavisi olmadığı, 2 yaşına kadar gen tedavisi olmazsa öleceği hakkındaki iddiaların asılsız olduğunu belirtti.
36 saat oldu bu açıklama yapılalı yaklaşık. 36 saatin içinde iki tane çocuğumuz daha vefat etti.
Ailelerin istediği tedavi sadece yurt dışında, bebekler 2 yaşına gelmeden uygulanabiliyor. Sağlık Bakanlığı o tedavinin henüz kanıtlanan bir faydası yok diyerek ailelere kapıyı kapatsa da 2,5 milyon dolarlık yardım kampanyasını tamamlayan ve tedavi için Amerika'ya giden Mia ve Nil bebekten gelen haberler iyi.
Nyam nyam.
SMA'lı çocuklar için yataktan çıkmak bile hayalken onlar emekliyor, adım atıyor. Nefes almak, katı gıda yemek SMA'lı bebekler için lüks ama Mia'nın katı gıda tükettiği görüntüleri diğer ailelere de umut oldu. Bu yüzden Sağlık Bakanlığı'nın önünde nöbete devam etmekte kararlılar. Ama polis engeliyle karşılaştılar.
Dün bir çocuk daha öldü. Demagoji yapmayın. Ne demagojisi? Benim çocuğum demagoji yapmayın. Ne demagojisi? Geçin. Ne demagojisi kardeşim? Ne diyorsun? Geçin. Benim çocuğum ölüyor, ölüyor.
Ama döverler, ama söverler ama ben gitmeyeceğim Cumhurbaşkanı.